Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ezreal oynuyorum. Ezreal bir el önce oynadım. Çok güçlü bir şampiyon. Efsane bir hasarı var. Tekrarını oynamak istiyorum şu an.
Enemy slain.
Redimiz de oldu. Saldırabilirsin BC. Of. Oha oha, hasara bak. Adam bayıldı bayıldı. Hasarlara bak. Oyunda bir dengesizlik var zaten de sadece
Retreat. Retreat. You are on a killing spree. The dragon has spawned.
yani.
Bottom turret is under attack. Double kill.
Abi. <laughs> Yayını iyi başta açmamışım ben.
Enemy slain.
Base atalım. Canı az birisini görürsek hemen yapışalım yakasına. 10 numara 5 yıldız şampiyon yapmış Riot ya. Şunu şöyle şuraya çekelim. Canı az birileri var mı?
Enemy slain.
Yani kaçarsa o da. BC ne yaptın koydum bilmiyorum ama av peşindeydim dostum.
Middle turret is under attack. First turret destroyed. Ally slain. Ally slain. The Rift Herald has spawned. Bottom turret is under attack.
Yani BC nasıl ulti atıyorsun ya? Bu kötü oldu. O Fizz alırım diye ummuştum. Benim hatam, my bad. Bak rakibin şurada seni yem olarak bekliyor. Lee Sin. Üzücü.
Middle turret is under attack.
Ya farmları dokunma artık. Dokunma farmları. Ya gerizekalı mısın?
Middle turret is under attack. Turret lost. You have slain an enemy. Enemy turret destroyed. You have slain
Ya şu pislik çar gidip bana vuracak değil mi hasarının hepsini?
Slain.
Ya sen ne illet bir şey çıktın ya.
You have been slain.
Ne kasmış bu herif? Full hasar kasmış mı? Da o kadar hasar vuruyor. Güzel oyunumun içine etti ya. Manyağa bak manyağa. Bot itelim. O korkonu bir yıl yeter.
Bottom turret is under attack.
Bıraktı gitti. Kötü oldu bu ya.
Under attack. Middle turret is under attack. Retreat.
Yani yediğim hasarları...
Attack the dragon. The enemy team has slain the Rift Herald.
Ah!
You have been slain.
Kör olasıca şampiyonlar.
Slain an enemy.
İyi, güzelim oyunumu mahvediyorlar ya. Ya onları ben varken yapsana böylece. Kaçamazsın. Kaçabilirsin.
Enemy slain.
İyi denemiştim ya. Gideyim ben farmımı çökeyim. Farm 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 farm. Her şeyde farm.
Enemy slain.
Biz o kuleyi zaten almışız. Vayne orada. Ha, bana dönüyor olabilirler.
Turret is under attack. Turret lost. Baron Nashor has spawned. Ally slain.
Sıçtık mı?
You have slain an enemy.
Oh. Güzel outplay.
Ally slain. On my way.
Şu can çalmayı almam lazım artık ya. Can çalma olmadığı için. Hadi hadi düz git. Ucundan. Fiora da en mantıklısını yapıyor şu an. Oyunun asıl amacına gidiyor.
Ally slain. Enemy killing spree.
Yani yediğim hasar bu olmamalı ya. Hayatta kalacağım hiç inanmıyordum. Hiç inancım yoktu ama <laughs> yaşadık.
Your team has slain the dragon. Middle turret is under attack. Lost. Enemy is unstoppable.
Tank yok tank.
Yani herif oradan kuleye dayanmış.
Top turret is under attack. Inhibitor turret is under attack. Enemy is dominating. You are on a killing spree. Shut down. Enemy killing spree. Rampage. Shut down.
Bana gelmedi. Efsane oyun.
Enemy turret destroyed.
Abi oyun çok iyi ya. Kim ne derse desin. Diğer mobalar halt yemiş yanında. <sighs> Ezreal. Patlıcan istiyor muyum? Hayır, aslında istemiyorum.
Ally slain.
Maksat farm ittirmekti. Kırmızıyı alabilirim. Bayağı bir işime yarar. Salarlarsa iyi olur. Ama sanmıyorum. Niye, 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 niye? Sen ADC misin? Neysin? Bak adamlar toplu geziyor. Niye giriyorsunuz? BC nereye gidiyorsun?
You are unstoppable. You slain.
Ya.
Down.
Yok, bu benim hatamdı.
Slain.
Daha önce davranabilirdim.
Double kill. Enemy killing spree.
Yani o Vayne benden daha iyi oynayamaz şu an ya.
Double kill. Ally slain. Ace.
Yani buradan oyun bitirmezlerse iyi. Ben olsam soloyu çıkarım mesela şu an bir kişi.
Inhibitor turret is under attack.
Biter mi? Biter.
Top turret is under attack.
En kısa sürede Lee doğacak. Doğan var mı? Yok. Lee.
Top turret is under attack.
Hayır ya. Dereceli mi oynuyorsunuz abi ya?
Nexus is under attack. Inhibitor turret is under attack. The dragon has spawned. Inhibitor turret is under attack. Enemy slain. Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
Adamlar dereceli oynar gibi oyun oynuyor ya. Şaka mısınız siz abi? Yine aynı biraz önceki oyunun aynısı oldu. 2 inhi verdik. Sabahtan akşam kadar inhibitör gidecek şimdi ya. Abicim bu oyunun adaleti nerede ya? Niye bütün gerizekalılar bizde oluyor ya? Tek hedefleri benimdir şu an. Neyse ben bu oyunu yine açacağım. Hiç problem yok. Ama gel gelelim 2'dir böyle oluyor, delireceğim.
The enemy team has slain the dragon. Retreat is unstoppable.
BC çekersen hani birisini. Farm değil o. Aynen aşkım. Bu sefer Train nereye gidiyorsun ya? Bak adamlar. Neyse biraz level alsın adam.
Ally slain.
Sabahtır otlanıyoruz farmını cartını curtunu. Bizim itemlar bitmek üzere.
The enemy team has slain Baron Nashor.
Yani bilmiyor değilim, biliyorum ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Çık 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 çık.
Retreat.
Şurada birini mi gördüm ben? Yani şuralarda birini gafil avlarsak.
Attack this champion. Bottom turret is under attack.
Midi kim tutacak?
Bottom turret is under attack.
Of.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Enemy killing spree.
Ben niye buradayım ya?
Enemy is dominating.
Yok abi, yok abi, yok.
Is under attack.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ne kadar iyi oynarsan iyi oyna, oyunun moralini bozup senin moralini bozup oyunun içine ediyorlar. Yani insanın oynayası gelmiyor ama oyun çok keyifli. Yani ne desem kelimeler yetersiz. 1-3, 1-8, 3-6, 4-8, 0. Yani üzücü. Neyse. Olmuşla ölmüşü çare yokmuş. Önceki oyunda şuymuş 12-6. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.